2024'ten her şeyden önce insana yakışır, insanca bir yaşam diliyorum. Tüm dünya için. Yani çünkü artık her şey o kadar global ilerliyor, her şey o kadar evrensel ilerliyor ki yani pandemiden bu yana görüyoruz bir takım şeyleri.
Ve yüzeysel kalıyor maalesef.
Evet, o yüzden öncelikle tüm dünyanın mental sağlığının ve fiziksel sağlıklarının iyi olmasını diliyorum. Ve tabii ki yani özellikle tarih kitaplarını falan okuduğumuz zaman yüzyıllar önce yaşanılan zulümler, katliamlar, savaşlar hala bu yüzyılda yaşanıyor ya, tahammül edemiyorum. Çok üzülüyorum. İnsanoğlu neden hala bu kadar zulümden, neden bu kadar tarihten ders almamış diye. Yapılan bu savaşların, bu katliamların, bu zulümlerin, ya dünya hepimize yeter. Hepimize yeter. O yüzden hepimizin bir kez şansı var bu dünyaya gelmek için. Herkesin insanca yaşamasını diliyorum. Değerlerimize sahip çıkarak, topraklarımıza, bir de şunu da söylemek istiyorum lütfen. Topraklarınızı satmayın, topraklarımızı satmayalım. Bakın dünyada örneklerini görüyoruz. Ne yüreğimizi, ne ruhumuzu, ne vatanımızı, ne toprağımızı paraya satmayalım.